Amcası Halil Paşa ile beraber olarak Enver Paşa ona dedi ki onun emrinde de olacaksın. Bu yetkileri de alarak bildiğiniz gibi Gence geldi ama burada bir askeri birlik yok. Biz sandık ki ya da İstanbul sandı ki bu zor durum var da burada bir askeri birlik var. Biz de oradan getireceğiz, birleşecek bir ordu olacağız. Görüldü ki böyle bir durum yok. Ama Gence'de inanılmaz yürekte elbette ki sivil Azerbaycan halkı var. Mutlaka askeri birliklerin bir şekilde sokulması lazım. Bulunabilen çözüm 5. Tümen, 5. Fırkadır bu. İran'ın kuzeyinde yerleşmiş vaziyetteydi. Almanlar elbette bilmemeleri mümkün değil, farkına da vardılar ve itiraz ettiler ama biz onu ileri harekat emrini vererek bölgeye kaydırdık. Almanya derhal hayır dedi. Onun için Almanya'yla çatıştık. Dövüşmedik ama masada müzakere yoluyla ters düştük. Bunu yapamazsın dedi. Çünkü Almanya zaten Gürcistan'da üs kurmuştu. Gürcistan'ın da himayesini almıştı. Gürcistan Almanya protektoratine girmişti, himayesine. Almanya Hazar Denizi'ne yapı olmak istiyor çünkü. Zandı ki Türkiye buraya müdahale edip Bakü'nün petrollerine falan gelmek için yapıyor bunu. Kendisinin gözü bölgede, o bölgedeki gözüne Türkler engel olacak korkusuyla bizim askeri sevkiyat yapmamızı engellemeye kalktılar. Oysa biz petrol için değil, zaten devlet çökmek üzere neyin Azerbaycan'daki Bakü'nün petrolünü aklımıza getireceğiz? Öbür taraftan İstanbul gitmiş, burada ben ne yapacağım? Anadolu işgal ediliyor, burada ne yapacağım? Dolayısıyla onların kafası oraya çalışırken, çünkü onların niyeti bu, bizde böyle bir niyet yok. Gidemez dedi, biz getirdik. İstenilen miktarda gelemedi, sebebi bu. Ve gelebilen 5. Tümenle, bildiğiniz gibi arkasını siz çok da elbette yakından biliyorsunuz. Nuri Paşa Bakü'ye o günün koşullarında, tabii yalnız Türk askeri değil, bölgenin sivil insanlarını da birleştirerek oluşturduğu, o yüzden de deklare edilirken bu Osmanlı ordusu değildir, Kafkasya İslam ordusudur diye bir şey uydurduk. Genelkurmay'ın yayınladığı ordu teşkilatında böyle bir ordu yok. Bunu uydurduk. Uydurduğumuz için daha fazla itiraz edemedi Almanya. Çünkü bizim yapımız belli, Türk orduları. Ama dedik bu bir İslam ordusudur. Çoğu da sivildir. Kafkasya'daki sivil halktır bunlar dedik. Sesini kesmeye çalıştık. Hangi koşullarla Bakü'ye girildi? Bunu en iyi siz biliyorsunuz. Elbette çok zor koşullarla. Aç, susuz kalarak ardı ardına bölgeleri işgal ederek ordu yürümesini sürdürebildi. Bakü'ye 15 Eylül'de girdiğinde bildiğiniz gibi Bakü sokaklarında 1130 tane Mehmetçik sokak muharebeleri de yaparak oraya gelene kadar 5 yere dövüşe dövüşe şehit verdi. Ama Bakü'yü ve Bakü'de ve çevrede yaşayan Türkleri Ermeni kırımından kurtarabildi. Ama bu dönemler yaşanırken de ne yazık ki 30 Ekim geldi. Bakın 15 Ekim, bir ay geçti aradan. Öbür anlaşmayı imzalayınca bu ordunun geri çekilmesi gerekiyordu. Ağıtlar içinde askerin bir kısmı gitmeden, bir kısmı istifa ederek. Nuri Paşa istifa edip dönmedi mesela. O burada kalmayı tercih etti. Ancak istifa yoluyla kalmak mümkündü çünkü. Çünkü teslim edilecektik. Giden subaylar da İngiliz'e teslim ediliyor. Bunların büyük bir kısmı Malta'ya sürülüyor zaten. Yani gitmemek, yapmak mümkün değil resmi yoldan da. Ama Nuri Paşa istifa etti, bu topraklarda kaldı. Bilirsiniz çok ileride bir kaza sonucu 1947'de 48'de İstanbul'da vefat edecek ama yani özü burasıdır. Nusret Paşa aynı şekilde, Halil Paşa aynı şekilde, Enver Paşa aynı şekilde. Bu paşalarımız hepsine Allah rahmet eylesin. Bakü esnasında Azerbaycan'da şehit veren herkese Allah rahmet eylesin. Elinden geldiğince hiç değilse son nefesini verirken Anadolu'da elini buradaki kardeşlerine bu kadarcık uzatabildi. Amaç keşke 30 Ekimler uzak olaydı, hiç olmayaydı ki o zaman bu toprakları daha o günlerden kurtarma şansı olabileydi. Amaç oydu. Fakat bizi geri döndüren ne yazık ki o 5. maddedir. Ne yazık ki o günün koşullarında da o maddeyi oraya yazmak zorunda kalmışlığımızdır. Şimdi olayın bir yanı bu. Ama bir yanı da şu. Aradan bu kadar sene geçti. Biz 1915'te yaşarken, yani 17-18'de durum bu. Önüne gelen Türk'ü kestiğini biliyoruz. Bu soykırım olmuyor. Katiyen hiçbir Ermeni'nin Kafkas